Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, hayalleri, cesareti ve azmiyle Türk milletinin kaderini değiştirerek aydınlık bir gelecek inşa etti.
Milli mücadele yıllarında öne çıkan askeri dehasıyla Türk milletine umut oldu.
İşgal altındaki bir milletin özgürlüğüne kavuşma hikayesine önderlik etti.
Onun ya istiklal ya ölüm sözü milletin azmi ve kararlılığının sesi oldu.
Küllerinden yeniden doğan bu milletin bağımsızlığını tüm dünyaya duyurdu.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir düşüncesiyle Cumhuriyeti ilan etti.
Milletin kaderini başkalarının elinden alıp millet iradesine teslim etti.
İlke ve inkılaplarıyla Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş medeniyetler seviyesine taşıma yolunda adımlar attı.
Geri kalmış bir ülkeyi süratle kalkındırmak, refah seviyesini arttırmak düşüncesiyle birçok yabancı kuruluşun millileştirilmesine öncülük etti.
Onlarca yeni fabrikanın kurulmasını sağlayarak bizlere kendi kendine yetebilen, tam bağımsız bir ülke miras bıraktı.
elli yedi yıllık ömrüne on bir savaş, yirmi dört madalya, yedi nişan, on üç kitap, bir ülke ve milyonlarca özgür insan sığdırdı.
Takvimler on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizi gösterdiğinde tüm ülke acı haberle yasa boğuldu.
Türk milleti atasını kaybetmişti.
Bugün Türk milletini yasa boğan o günün ardından tam seksen altı yıl geçti.
Geçen yıllarda Ulu Önderimiz fikirleriyle, ilkeleriyle Türk milletine ışık olmaya, yol göstermeye devam etti.
Her on Kasım'da özlemle andığımız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği mirasa sahip çıkmak ve onu yükseltmek hepimizin en önemli vazifesidir.
Onun bize öğrettiği gibi aydınlık bir gelecek için yılmadan çalışmaya ve üretmeye devam edeceğiz.